Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yeni bir futbol akşamındayız. Süper Lig'de birbirinden heyecanlı maçlar oynandı, bitti. Bir tanesi de devam ediyor. Programı çektiğimiz dakika itibarıyla Kasımpaşa Alanyaspor karşılaşması oynanıyor. Şu dakika itibarıyla Kasımpaşa 2-1 önde. Üstelik 10 kişi Hatadi'nin kırmızı kart görmüş olmasına rağmen devre arasına girmek üzereyiz. Kasımpaşa 2-1 önde. Biz bugünkü programımızda Sivas, Gaziantep, Göztepe, Antalya ve Rize Denizli karşılaşmalarını değerli üstadımız Özcan Purde ile değerlendireceğiz. Özcan Hocam İstanbul'dan herhalde size klasik bir merhabasını yapacak.
Evet, İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan selamlar, sevgiler diliyorum hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz biz de Atatürk'ün kenti Samsun'dan bütün izleyenleri ve sizi selamlıyoruz. Eyüp Sultan'a da selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz ve hocam hemen bu Sivas-Antep maçından başlayalım.
Çok teşekkürler.
Güzel bir maç oldu cumartesi akşamı. Sivas çok gol kaçırdı benim gördüğüm kadarıyla. Antepliler işte kırmızı karttan, verilmeyen penaltıdan ve ilk golde faul var iddialarıyla bayağı tepki gösterdiler. Bir de maçın sonunda bizim futbol şeyimizin, ligimizin en ne diyelim hani soslarından birisi ama galiba ben onu acı biber diye nitelendireceğim.
Heh, çok güzel. <laughs> Evet, çok güzel, çok güzel.
SUMUDICA'yla ayrıldı GAZİANTEPSPOR yönetimiyle problemler yaşıyordu zaten. Evet, o maçtan başlayalım hocam. Ne diyorsun Sivas Gaziantep neler oldu?
Teknik direktörden başlayacaktım ama Sivas'ın hakkını yememek için Sivasspor'dan başlıyorum. Gerçekten haftanın en güzel maçı oldu. Yani Sivasspor bir ilk yarı oynadı. Bugüne kadar belki ligimizde, bu sezon için söylüyorum, böyle bir ilk yarı kalitesi, böyle bir ilk yarı temposu, böyle bir pozisyon zenginliğini görmedim açıkçası. Çünkü Gaziantep takımı 1-0 öne geçmesine rağmen maçı seyrederken anlıyorsunuz hocam. Bu Sivas golü atacak. Yani belli ediyor oyunu seyrederken. Yani öyle kanattan geliyor, ortada. Fakat bunun başlıca nedeni de Rıza Çalımbay Hoca'nın daha dinamik, daha etkili, daha koşan bir kadro tercihinde bulunması oldu. Gerçekten Kayode gibi bir oyuncuyu forvetin içerisinde oynattığı zaman arkadan gelen iki bek, orta saha oyuncuları falan sürekli hareket halinde ve Gaziantep takımını yıldırdılar. Biz bu Gaziantep'teki düşüşün olacağını birkaç evvelki yayınlarımızda söylemiştik. Çünkü artık rakipler Gaziantep'e tedbir alıp oynayacaklar. Gaziantep'in gücünü görünce rakip artık yani kendi futbolunu oynamaktan ziyade Gaziantep'in tehlikeli oyuncularına karşı tedbirli bir oyun yapısıyla çıkıyor. Tabii Gaziantep'in de üretim eksikliği var Gaziantep takımında.
Gaziantep'in klasik bir oyun yapısı var. 5 kişilik bir savunma hattı var. Orta sahası ve iki forvetiyle kendi yarı alanında bekleyip rakibin kaptırdığı toplarla kontralarla çıkan bir takım. Rakip onu beklediği zaman üretebilen bir takım değil. Bu hafta da savunmada da iki önemli oyuncusu da kart cezalısı olduğu için biraz savunma zaafı da yaşadılar. Çok güzel bir maç oldu. Ben Sivas'ın teknik direktör yardımcısı Kenan Oktay var, benim takım arkadaşım. Onu aradım ve tebrik ettim. Gerçekten yani çok güzel bir futbol seyrettirdiniz bize dedim. Bunda tabii bir de Sivas'ın Avrupa Kupası maçlarının da bitmesiyle Sivas artık bir kendine geldi hocam. Bir silkelendi. Bir de oyuncular rahatsızlıktan çıktılar. Sakatlıkları da düzeldi ve bir kadro bütünlüğüne eriştiler. Kadro bütünlüğüne eriştiği zaman da Sivas'ın bu ligde iyi bir kadrosu var. Baktığın tek tek bireysel olarak baktığımız zaman iyi bir teknik direktörü var. Sivas'ın bu çıkışı devam edecek gibi duruyor. Fakat ben Gaziantep teknik direktörü için şunları söylemek istiyorum. Malumun ilanı hocam. Yani kesinlikle malum. Çünkü bunun böyle olacağı belliydi. Her hafta bir ayrı şov. Renk katıyor, tamam. Bir şey demiyoruz. Güzel. Fakat yani her hafta 4 sarı kart gören ilk teknik direktör hocam ligimizde. Sarı kart cezalısı bu hafta gördüğü sarı kartla sarı kart ceza. Yani olacak bir şey mi kardeşim? Oyuncu değilsin, bir şey değilsin. Fakat yani bir hiperaktiflik var kendisinde. Sürekli bir agresiflik. Dördüncü hakeme bulaşıyor. Rakip oyuncuya bulaşıyor. Yani kimseyi bulamaz. Nasıl?
Şovmen diyorum.
Evet hocam, şovmen. Kimseyi bulamazsa kendi oyuncusuna saldırıyor hocam. Yani böyle bizim Allah rahmet eylesin Cihat Erbil hocamız vardı. Aynı ona benzetiyorum ben kendisini. Bizim çok değerli bir Cihat Erbil hocamız vardı İstanbul'da. Eyüp Spor'u da çalıştırıyordu. Yani renk kattı ama ben gitmesini hayırlı buluyorum hocam. Yani sen şimdi bir teknik direktör olarak o yayıncı kuruluşa çıkıp da yöneticileri böyle yerle bir edemezsin hocam. Yok oyuncunun parasını ben verdim de hanımdan para istedim de bilmem ne yaptım da, bunlar yani güzel seviyeler değil hocam. Ve yönetim kurulu da kapının önüne koyar hocam. Kimse kusura bakmasın. Ben yönetim kurulunu tebrik ediyorum. Başarıya rağmen teknik direktörü gönderdiler. Onlar da yeni bir teknik direktör arayışı içerisindeler. Ünal Karaman'ın adı geçiyor.
Onu soracağım hocam. Şimdi bakın Bülent Korkmaz'ın, Aykut Kocaman'ın ve Ünal Karaman'ın isimlerini ben basından okuyorum. Gaziantep'in şeyine, yani oyun yapısına, kadro yapısına bu hocaların hangisi daha iyi gelir? Sizin yorumunuz nedir?
Oyun yapısı için AYKUT Kocaman da BÜLENT Korkmaz da ideal olabilir.
Ama Gaziantep'i bir yere taşıyacak teknik direktör Ünal Karaman bana göre. Ünal Karaman çünkü Trabzon'da hakkı yenmiş bir teknik direktör hocam. Yani bunu açık yüreklilikle söylemek lazım. Çünkü takımı bir yerlere getirip şampiyon yapma ihtimali varken bir anda görevine son verilip yani Ünal Karaman Türk futbolunun bir değeri. Ünal Karaman gibi bir teknik direktörü tekrar ben Süper Lig'de görmek isterim. Ve Gaziantep takımına da çok başarılı olacağına inanıyorum. BÜLENT KORKMAZ olmaz, tahmin etmiyorum. Çünkü BÜLENT KORKMAZ yani hem bir süredir futbol piyasasından uzak hem öyle çok üst derece başarıları da yok. AYKUT KOCAMAN da bu pandemi sürecinde ben teknik direktörlük yapmayacağım diye bir beyanatı var. Yani bu sezon teknik direktörlük yapmayacağım diye bir beyanatı var. Tahmin ediyorum Ünal Karaman'ı başa getirebilir Gaziantep ve getirebilirlerse de çok iyi bir iş yaparlar hocam.
Peki hocam şeye geçelim. Göztepe Antalya maçına da şöyle bir bakalım. Çünkü hani o maçın da bir özelliği, Göztepe'nin hocası da maçtan sonra istifasını açıkladı. İLHAN Palut, o da aslında değerli bir teknik adam. Maçta Göztepe kaybetmesine rağmen çok kaçırdı ve ikinci devre oyuna giren Doğukan maçın 77. dakikasında bir altın vuruşla 3 puanı konuk takımı Antalyaspor'un hanesine yazdırdı. Şeyin yerine hani ben basından takip ediyorum. İlhan Palut'un yerine de Göztepe'nin gönlünden geçen isim Ünal Karaman'mış, öyle diyorlar. Bilmiyorum siz bu karşılaşmayla ilgili kısaca neler anlatmak istersiniz ve Göztepe'ye tavsiye edeceğiniz uygun teknik adam yapısı kimdir?
Hocam İlhan Hoca'nın ben gitmesine üzüldüm açıkçası. Yani modern futbola çok önem veren, yani bugün orta sahada daha çok teknik kapasitesi yüksek oyuncuları oynatmaya çalışan bir teknik direktör. Hocam bir teknik direktörün ben kapasitesini şuradan anlarım. Bir teknik direktör kapasitesini anlamak değil de şöyle anlatmak istiyorum olayı. Bir teknik direktör öncelikle teknik yapısı yüksek olan oyuncuları koşturmaya çalışacak hocam. Çünkü yani koşan oyuncu zaten koşuyor ama o kritik anda o kritik pası, o kritik hamleyi yapamıyor. Ama sen teknik oyuncuları sahanın içerisinde koşturabilirsen senin maç içerisinde ağırlığın farklı bir boyut alıyor. Ben İlhan Palut sürekli kadro seçimlerinden de görüyorum. Yani teknik kapasitesi yüksek, oyunu böyle geniş alanlara yayan, her alanda yardımlaşan, pres yapan bir takım yaratma niyetiyle Göztepe'de bir şeyler yapmaya çalıştı. Fakat bundan ilk dönemde de böyle bir başarısızlık yaşayıp ben kulübü bırakacağım falan diye bir beyanatı olmuştu. Sonra yönetim kurulu ona sahip çıktı. Fakat bu son gelişmelerden sonra bir başarısızlık oluştu tabii. Bana sorsanız ben bırakmazdım ama tabii bu Göztepe Yönetim Kurulu'nun tercihi. Saygı duymak lazım. Ünal Hoca'yı burada da konuşuluyor. Göztepe'de de konuşuluyor. Konuşulacak tabii. Ünal Hoca değerli bir teknik direktör.
Türk futbolunda yeri olması lazım. Bir de İzmir'de yaşadığı söyleniyor. Oradan bir yakınlık var. Ünal Hoca da Göztepe takımına yakışır yani. Göztepe de büyük camia. Yarın seyirci geldiği zaman Göztepe o tribünleri inletecek. İnlettiği zaman da orada hareketli bir teknik direktör lazım. Takımı böyle rakip sahaya yerleşmiş sürekli atak yapan seyircinin gözüne hoş gelen futbol oynatan bir teknik direktör lazım. Bu Ünal Karaman tercihi de olabilir. Maça gelince Göztepe gerçekten şanssız bir akşam yaşadı. Sizin de söylediğiniz gibi. Çok gol pozisyonuna girdi. Çok kaçırdı. Fakat işte Ersun Hoca ders aldı hocam. Bizim Hatay maçındaki yorumumuzdan sonra Ersun Hoca ders aldı. Artık daha savunmasını kendi birinci bölgesinde oynatıp orta sahada çift ön liberoyla yardımlaşarak daha dinamik oyuncuları oynatarak Podolski'yi mesela 21 kişilik kadronun dışına çıkarttı. Daha dinamik oyuncuları oynatarak daha hareketli bir oyun oynuyor ve yakaladığı kontrolde Jahovic geriye döndü. Her ne kadar ikinci yarıda girse Jahovic de önemli, hareketli bir oyuncu. Yakaladığı çok güzel bir kontratağı da değerlendirerek sahadan galip ayrıldı. Antalya dersine iyi çalışmış. Fakat ona rağmen Göztepe'nin bulduğu çok sayıda pozisyon var. Göztepe de iyi futbol oynadı. İyi futbol tabii her zaman netice getirmiyor. Yazık oldu Göztepe'ye diyebiliriz bu maç için. Göztepe'nin de tabii Beykan Şimşek gibi bir ara transferi oldu. Oynatmadı ama Beykan Şimşek Süper Lig'e adımını attı. Beykan Şimşek Ankara Spor'dan biliyoruz. Fenerbahçe altyapısından gelme bir oyuncu. Beykan Şimşek de önemli bir oyuncu. Katkı verebilir Göztepe'ye. Tahmin ediyorum Göztepe bu transfer sezonunda da eksiği olan bir iki yere oyuncu alıp zaten yeterli de kadrosu var lig için. İyi bir teknik direktörle tekrar çıkışa geçecektir.
Hocam son olarak bugünkü programımızı Rize Denizli maçıyla kapatalım. Her iki takım da tat vermiyor. Rize Spor hani biraz daha önde rakibine göre 17 maçta 21 puana çıktı. Denizli Spor ise 17 maçta 14 puanda kaldı. Ben sabahki programda da anlatmaya çalıştım. Denizli'de çok ciddi ekonomik problemler var. İşte futbolcularla yönetimin arasında sıkıntılar var. Ödemelerle ilgili. Rize Spor vasat sonuçları almaya devam ediyor. Bu sıkıntılara rağmen Denizli Spor maçı istedi aslında. Rize'de almaya çalıştı ben görebildiğim kadarıyla. Rodallega erken bir gol buldu. 90+3'te de Kemal Rüzgar'la Rize Spor beraberliği sağladı. Adeta kör dövüşü gibi bir maçtı benim görebildiğim kadarıyla. 6 puanlık bir maçta hiç kimse 6 puanı alamadı. İki taraf da birer puana razı geldi. Benim özetim böyle.
Evet.
Sizin gördüğünüz nasıl bilmiyorum. Buyurun.
Tam manasıyla kör dövüşü diyelim. Gerçekten doğru bir yorum.
Yani şurada benim gördüğüm Rize takımının gidişatında o teknik direktör Thomas'ın yolcu olduğudur benim tahminim. Yani 1-2 hafta sonra yolların ayrılabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü yani Thomas takıma hiçbir şey vermedi. Yani biz Rize Spor bugün sahaya çıktığı zaman ne oynadığını, hangi taktikle, hangi düzenle oynadığını bir türlü anlayamıyoruz. Tabii burada hakkını yemeyelim. Remi gibi lige fırtına gibi giren bir oyuncunun rahatsızlık ve sakatlıktan Ocak ayının sonuna kadar oynayamaması da çok önemli bir faktör. Remi bugün Fransa Ligi'nden gelen çok değerli bir oyuncu ve yakaladığı pozisyonları yüksek oranda değerlendirebilen bir oyuncu. İlk yarı Denizli Spor daha iyi oynadı ikinci yarıya oranla. Daha iyi ve Rodegella gerçeği var hocam. Yani harika bir gol attı. Bugün son haftalarda attığı gollerle tahmin ediyorum ya 7 ya 8. golünü kaydetti. Çok formda bir dönem yaşıyor. Ve takıma da sahip olma duygusuna erişti şu anda hocam. Bütün takımı etrafına topluyor. Recep Niyaz, kaleci Pantilimon, yani varını yoğunu ortaya koyuyorlar ama bakıyorsunuz maçtan sonra maç sonu demeçlerinde bütün oyuncular ekonomik sıkıntıdan bahsediyor. Yani bu ekonomik sıkıntılarla ligde kalmanız zor. Yani bunları aşamazsanız ligde kalamazsınız. Yani taraftar gelemiyor, maçlara gelemiyor. Federasyon naklen yayında gelir sıkıntısı var. Bakıyorsunuz gelirler azalmış. Yani ona göre transfer politikası gütmeniz lazım hocam. Altyapıya önem vermeniz lazım. Bilhassa şehir takımları. Ben üç büyükler için bir şey söylemiyorum. Yani üç büyükler yani dünyaya mal olmuş takımlar. Türkiye demiyorum. Dünyaya mal olmuş takımlar. Bugün dünyanın her yerinde seyircileri var. Onların bütçeleriyle, onların ekonomileriyle aşık atamazsınız. Sizin için tek kurtuluş altyapıdır ve altyapıdaki oyunculara ne kadar şans verirseniz o kadar takımın maddi durumu daha iyi seviyeye gelir. İkinci yarı, maçın ikinci yarısına gelecek olursak ikinci yarı Rizespor tek kale oynadı. Açıkçası o beraberlik golünü hak etti. Yani maçın son dakikasında bulsa dahi o beraberlik golünü gerçekten hak etti. Çok pozisyon kaçırdı. Pantilimon yıldızlaştı. Sonuna kadar dayanan Denizlispor yaptığı bir hatayla maç 1-1 sonuçlandı. 1-1 maçın hakkıydı diyelim. Bir puan ne Denizli'ye ne Rize'ye kötü. Gerçi 6 puanlık maçta siz doğru söylediniz. Kaybedilen 4 puan var. Birer puan gitti takımlara. Daha ligimiz uzun. İkinci yarı oynanacak 20 karşılaşma ve önümüzdeki oynanacak 2 karşılaşma daha var. 22 maç daha var. Devre arasını iyi değerlendiren alt sıra takımları hem transfer olarak hem Çalışma, gerçi çalışma arası verilmeyecek. Sürekli maç var. Şimdi bu hafta kupa maçları var. Önümüzdeki hafta sonu gene lig maçı var. Sonra gene tekrar hafta arası lig maçları var. Yani bu transfer sezonunu iyi değerlendiren düşme adayı takımlar bu sene ligde kalacak. Bir de şanssızlık var. Bu sene 4 takım düşüyor. Yani geçen sene 3 takım düşüyordu. Bu sene 4 takım. Yani 4. takım niye ben düştüm diyecek sonuçta. Yani her sene 3 takım düşen ligden bu sene 4 takım düşecek. Çünkü 21 takımlı tek lig var. Onu 20 takıma düşürmeye çalışıyorlar. Yani bu düşme yarışı çok alevlenecek hocam ikinci yarı. Rize'de, Denizli'de bu yarışın içerisinde olacak gibi duruyor.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz bugünkü değerlendirmeleriniz için. Önümüzdeki hafta Özcan Purde ile yine değerlendirmelerimize devam edeceğiz. Süper Lig'i biz bütün boyutlarıyla değerlendirmeye çalışıyoruz değerli izleyiciler. Sadece işte 4 büyük takıma değil, bütün Anadolu takımlarına eğilmeye çalışıyoruz. Futbolumuza renk katan Antep'iyle, Sivas'ıyla, Antalya'sıyla, Göztepe'siyle bütün Anadolu'yu dolaşıyoruz. Erzurum'uyla sayamadığımız bir sürü takım var. Ligimizde çok takım var biliyorsunuz Özcan Hoca'nın söylediği gibi. Ama biz herkese eşit yaklaşmaya ve dengeli bilgi vermeye çalışıyoruz. Kanalımıza bu sebepten dolayı herkese abone olmaya davet ediyoruz. Futbolu doya doya izleyeceğiniz bir kanal. TFF 1. Ligi, Süper Ligi uzman isimlerle yorumluyoruz. Futbol severler için gerçekten ilgi çekecekleri, ilgiyle izleyecekleri bir kanal politikası izliyoruz. Tekrar Özcan Hoca'ya ben teşekkür ediyorum bugünkü
Ben teşekkür ediyorum.
ve bugünkü yayınımızı da kapatırken hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum efendim.